Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Çok sayıda sıcak gelişme var işin doğrusu. Orta Doğu'da, Güney Kürdistan'da, Bağdat'ta, Rojava'da, Kuzeydoğu Suriye'de, Suriye'de olağanüstü gelişmeler yaşanıyor. İşin doğrusu baş döndürücü gelişmeler var. Yani durumu anlamak, analiz etmek, yorumlamak işin doğrusu oldukça zor. Bir şey oluyor. Öyle görünüyor ki önümüzdeki birkaç ay çok kritiktir. Herkes, her güç açısından durum böyle. Sıcak da gelişmeler var. Hakan Fidan önce Bağdat'taydı, sonra Hewler'e gitti. Bugün Barzani ailesiyle bir araya geldi. Neçirvan Barzani ile ikinci defa bir araya geldi. Böyle olduğu için de biz de yayını erteledik. Bu konuyu konuşacağız. Baştan aktarayım, belirteyim. Bir saat sonra, yani Avrupa saatiyle 21, Türkiye ve Kürdistan saatiyle de Kuzey saatiyle de 22'de bu meseleyi konuşacağız. Gazeteci Günay Aslan'la birlikte. Bu bir. İkincisi, Türkiye bugün Güney Kürdistan'ı bombaladı ve ilk gelen bilgilere göre 3 ayrı noktayı bombaladı. Hakan Fidan'ın Hewler'de olduğu saatlerde Bradost'ta bombalandı. Burada siviller hedef alındı. İlk alınan bilgilere göre en az 4 sivil yaşamını yitirdi. Yani bir katliam yapılıyor artık. Ya işin gerçeği bu. Bunu söyleyelim. Ve virgülü koyalım. Bir saat sonra bu detayları yorumlarıyla, analizleriyle birlikte, sıcak haberle birlikte sizlerle paylaşacağız. Şimdi bütün bu savaşın bir sonucu olarak bir gerçeği konuşacağız. Aslında bir hikayeyi konuşacağız ve bu hikaye Kürdistan'ın hikayesidir. Kimden söz ediyorum? Tabii ki bu kanalın izleyicileri yakından bilir. Mazlum İçli'den söz ediyorum. Bu Yasin Börü ki de bir AKP'nin, Erdoğan'ın diline doladığı gençle ilgili. Mazlum İçli, müzisyen, sanatçı suçlandı. 14 yaşında bir çocuk olarak tutuklandı. Halen cezaevinde, orada olmadığı halde. Halen cezaevinde ve müebbet hapis cezasına çarptırdılar. Yargıtay da bunu geride bıraktığımız günlerde onadı, bu cezayı onadı. Mazlum halen hapishanede. Peki gerçek ne? Yani fotoğrafta da gördüğünüz gibi Mazlum bir çocuktu, 14 yaşındaydı, müzisyendi, babasıyla birlikte müzisyenlik yapıyordu. Düğünlere gidiyordu, farklı etkinliklerde babasıyla birlikte bu tür faaliyetleri, müzik faaliyetini yürütüyordu. Bu akşam babası konuşacağız, biz dinleyeceğiz. Yani yeniden hikayeyi birinci elden dinleyeceğiz. Dediğim gibi bu sadece Mazlum ve Mazlum babasının hikayesi değil, bu bir Kürdistan hikayesidir. Sidar İçli ve bilinen adıyla sanatçı Sidar Ahmet bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar. İyi yayınlar.
Şimdi tabii ki her şeyden önce yeniden geçmiş olsun. Şuradan başlayalım önce, hikayeye geçmeden önce. Mazlum'dan bir haber var mı? Mazlum şu anda nerede tutuluyor? Durumu nedir? Buradan bir başlayalım.
He, Mazlum şu anda en son dün görüşüydü. Telefon görüşü. Sadece aile görüştü, ben değil. Aileden aldığım habere dayanarak söylüyorum. Durumu iyi, moral gayet yerinde. Silivri, yani şu anda isim değiştirildi. Marmara, İstanbul Marmara cezaevinde 5 nolu'da tutuluyor şu anda. Halen orada.
Peki, şimdi konuya biraz geriye filmi saralım, oradan devam edelim. Bilinmeyen bir hikaye değil. Meraklısı tabii ki biliyor. Hukukçular çok daha iyi biliyor. Siz bu arada yurt dışında yaşıyorsunuz değil mi? Yani artık Türkiye'de veya Kürdistan'da değilsiniz.
Ne yazık ki öyle. Ben şu anda Fransa'dayım, Avrupa'da yaşıyorum. 2 yıldan beri de buradayım. Dolayısıyla buradayım. Zaten mazlumdan ötürü buradayım. Çünkü benim orada mazlum şahsında bütün ailem, başta ben, diğer ailemde hedef alındı. Bildiği gibi adam çıkıp resmen canlı yayında ailemizi hedef gösteriyordu. Yasin Börü'nün katilleri diyordu. Ne yazık ki bu öyle değildi tabii ki. Bu sonuçta bölgede 90'lardan bu yana kök salmış bir sisteme yakın olan bir hareket vardır, bir parti vardır, bir örgüt vardır, bir Hizbullah örgütü vardır. Dolayısıyla kapı komşuyuz. Defalarca tehdit edildim. Resmen kalemimi kırıp benim iş mekanıma attılar. Mekanımı taradılar, 98 kurşun sıktılar. 2016'da. 2016'da evet. Buna rağmen çıkmadım. En son
2016'da silahlı saldırıya uğradınız. Silahlı saldırıya maruz kaldınız.
Tabii. Buna rağmen ben çıkmayacağım burada dedim. Ne olursa olsun. Sonuçta benim memleketimdir. Benim yıllarım emeği vardır. Ailem orada, çocuklarım orada. Daha sonra baktım ben ve çocuklarım birer hedef alındık. Beni tekrar gözaltına aldılar. Bana bir ceza daha açtılar. Dolayısıyla gerçekten de artık Amed'de yaşama şansım kalmadı. Çıkıp gelmek zorunda kaldım. Ailem darmadağın oldu. Benim orada bütün iş yerlerim vardı. Komple bıraktım. Yani şu anda Avrupa'da yaşıyorum. Evet.
Peki şimdi biraz ben açılışta şunu söyledim. Ben öyle düşünüyorum. Yani sizin hikayeniz sadece sizin ailenin hikayesi değil, bir Kürdistan hikayesi. Kürdün inkarının hikayesi, Kürdün cezalandırılmasının hikayesi. Bilmeyen izleyicilerimiz için yeniden bir geriye dönelim. Mazlum neden, nasıl, ne zaman, hangi şekilde gözaltına alındı, tutuklandı ve bu ceza verildi? O tarihte bildiğim kadarıyla siz de oradasınız. Bütün kanıtlara rağmen Yani bir şekilde bu müebbet hapis cezası verildi. Bir tam olayı biraz gerilere gidersek, bu Ekim ayının ilk haftasına geri gidersek bize anlatır mısınız? Ne yaşadınız, ne oldu?
Tabii şöyle, yani 4 Ekim Kurban Bayramı'dır. Çok iyi biliyorum, çok iyi hatırlıyorum çünkü yaşadığım bir olaydır. Ben Diyarbakır'da Koma Sidar olarak, Sidar Amedi olarak ben yıllarca 30 yıla yakın ben bu halka hizmet ettim. Programlarına gittim, düğünlerine gittim, çok böyle etkinliklerine gittim. Hizmetim var orada. Dolayısıyla <clears throat> özür diliyorum. Halk tarafından gerçekten de rağbet görülmüş, sevilen bir gruptuk. Şimdi bayram günleri ve bir hafta 10 güne kadar kul programların bayram gününden başlıyor. 2014 4 Ekim bayram günüdür.
Sidar Ahmet'in internetinde bir sorun var galiba. Bizi duyabiliyor musunuz?
Ben zaten o gün öğleden sonra kulpa gitmiştim. Hatta 2'ye zorundaydım. Ay gelmediler. Ama ben zaman zaman akşam arabama geliyordum, tekrar geri gidiyordum. Bunu yapıyordum. Ayın 6, 7, 8 Ekim'de tabii en son 7 Ekim akşamı hatırladığım kadarıyla işte bilmem ne savaş çıkmış gibisinden ve en son şimdi bu olay gerçekleşince biz zaten orada köyde düğündeydik. Hatta düğün sahibi dedi ya valla biraz dinleyelim, bu nedir ya, bu kadar sorun varken insanlar ölmüş. Yani sadece orada 4 kişiden bahsedilmiyor. Tabii orada daha sayısı belli değildi. Yüzlerce insan ölmüş diyorlardı. Ve düğün sahibi hatta düğünü durdurdu. Durdurdu. Normalde 8'i pazar günüdür.
Evet.
Sanırım pazar, hatırlamıyorum yani 8'i gelinin geleceği gündür. O günde normalde düğün olması gerekirdi. Olaylardan dolayı 8'ini çalmadılar.
Nerede düğündesiniz bu arada? Bunu yeniden söyleyebilir misin?
Yapmadılar, düğünü yapmadılar olaylardan dolayı.
İnternet bir koptu. İnternet bir koptu.
Mazlum benimle beraberdir. Var, yeğenlerim var. Onlar... Sesim geliyor mu şu anda?
Geliyor, evet, buyurun.
Evet. Ailem aradı. Neredesiniz çocuklar falan, yanınızda mı? Diyarbakır darmadağın olmuş. İstanbul'dan arayanlar, yurt dışında olan arkadaşlar arıyorlar. Size bir şey oldu mu olmadı gibisinden. Dedim kimse merak etmesin. Biz düğündeyiz. Çocuklar hepsi benimle beraberdir. Benden yana hiç sıkıntı yoktur. Rahat olun. Biz düğündeyiz. Bizden yani sorun. Tabii eve baskın yaptılar. Mazlumu aldılar. Mazlumu aldılar. Sanırım bir hafta sonundaydı. Hayırdır? Baktım orada dedi bir şeysi yoktur dedi. Hatta o bir tanesi birazdan eve götüreceksiniz gibisinden. En son 3 kişi geldiği gibi hemen mazlumu apar topar aldılar elinde. Direktmen adliyeye götürdü. Ben de hemen peşine gittim. O alt bodrumda baktım mazlumun üzerinde işkence yapıyorlar. Yani 10 dakika 20 dakika sonra mahkeme çıkaracaklar. Ha işte bu arada ne yaptılarsa. Ben orada bir baba olarak ben de kalktım orada polise saldırdım. Çocuğu dövemezsiniz gibi. Çocuk nasıl dövüyorsunuz? Elimden aldılar çocuğu. Arkaya götürdüler. Neyse mahkeme çıkarttıkları gibi tutukladılar. Ben sabahleyin çektim elbise götürmek için. Çocuk götürmüş oraya. Ben neticede içeri aldılar. Görüştüm. Baktım gardiyan geldi dedim, mazlum dedi sen rahatsın demişsin. Dilekçe vermişsin işte idareye. Ambulans hazırdır. Seni hastaneye götüreceğiz dedi. Mazlum dedi ben gelmiyorum dedim. Mazlum hayırdır? Biraz benim karnım ağrıyor. Mazlum da öyle biridir yani bir şey anlatmıyor. Öyle direngen biriydi. Öyle çocukluğundan beri öyle farklı bir çocuktu. Neyse ben ikna ettim dedim hastaneye git neyin varsa git. O hastaneye gitti. Ben eve geldim. Yarım saat sonra biri aradı. Ben cezaevi müdürüyüm. Çocuk ameliyata alınacak. İşte sizin imzanız gerekiyor. Çocuk diye. Neyse ben gittim. Çocuk sedyenin üzerinde eli ayağı bağlı baygın halindedir. Sonuçta çocuğu ameliyata aldılar. Meğer işkenceden dolayı apasitini patlatmışlar çocuğun. Orada işte sanırım 3 gün 4 gün kaldı. Annesi yanında kaldı. Askeri koğuşunda bölümünde. Ondan sonra tekrar cezaevi. Yani şimdi bu süreç öyle yani ne oldu? Biz de yani merak ettik. Nereden çıktı? Araştırdık. Avukat falan dedi. Valla dedi işte üzerinde bir ifade var. Kimdir? Sedat Çoban diye biri. Sedat Çoban da bizim babasını tanıyorum, ailesini tanıyorum. Bizim kapı komşularımızdır mahalleden. Meğer bu çocuk orada fotoğrafı çıkmış. Götürmüşler işte sorguya. Daha önce gözaltına alınmış kişilerin resimleri olur gözaltında. Mazlumu daha önce yine almışlardı abisiyle beraber bir hakaret sonucu ve bırakmışlardı. Daha küçüktü o zaman. Orada fotoğrafı vardır.
İşte Sedat Çoban'a sen bu fotoğrafı teşhis edeceksin. Evet bu diyeceksin. Orada olduğunu söyleyeceksin. Çocuktur. O da bunu evet diyor. O ifade üzerinden mazlumu aldığını öğrendik. Sonuçta bu süreç öyle devam etti. Biz de bunun hani olmadığını, kesin öyle bir şey olmadığını biliyoruz. Ben kalktım gittim düğün videolarını, çünkü 3 gün düğün videosu var. Bu 3 gün içerisinde kestim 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 mazlumla alakalı ne varsa hepsini topladım getirdim. Ve çocuğun HTS kayıtları, telefonu vardır. Bunların hepsini böyle topladım. Bir CD yaptım, flash yaptım. Avukatım var. Bünyamin Şeker. Ona verdim o zaman. Son etti. Sonra bir yumuşaklık oldu. Dediler tamam çocukların bir şeysi yok zaten bırakılacak. Biz çok rahat ettik aslında. O süreçte referandum süreci vardı. Evet, o Cumhurbaşkanı referandum süreci, evet hayır süreci vardı. Bunu herkes biliyor. Bu Yasin Börü'yü kullanacaklardı. Bu bir kumpastı. Bir Kürt halkı üzerindeki o lekeyi yapıştırmak adına işte o kumpası gerçekleştirmek için birilerini kurban edeceklerdi. Şimdi ve dolayısıyla bunu nasıl kullanacaktı? Hüdapar'la anlaştı. Siz bize çalışın bu referandum sürecinde. Biz de vicdanınızı rahatlatacağız anlamında bunu öyle anlaştılar. Hemen referandumdan sonra 2-3 gün sonra avukat aradı dedi, haberiniz olsun durum böyle. Çocuklar ceza aldılar yerelde. Biz ne yaptıksa bu bir şey ifade etmedi. Bu süre içerisinde dava devam etti. Ankara'ya taşındı dava. Çünkü güvenlik nedeniyle Ankara iki Ankara taşındı. Öyle devam etti. Biz de süreci takip ediyoruz. Delilleri sunuyoruz. Bu Yargıtay'a gitti. Şimdi Yargıtay'a gitti. Yasin Börü'nün 17 yaşından 18 yaşından küçük olduğu için usulen bozdular. Tamam, bunu bozdular. Cezayı az buldular. Şimdi Yasin Börü'de bir de 3 kişi daha var biliyor musun bu dosyada? O 3 kişi tamam, ancak Yasin Börü'nün yaşı küçük olduğu için bozdular. Bu geri gelince ben avukat Masuni Karaman'a gittim dedi durum böyle böyle. O dedi valla bu bizim için bir fırsat oldu aslında. Biz bu sefer kendimizi ifade edeceğiz. Çünkü ondan önceki süreçte hiçbir şekilde ne dosyaya bakıldı, ne videolara bakıldı, ne HTS kayıtlara bakıldı. Olduğu gibi onanda. Hatta o ilk grup heyet cezayı kabul etmedi. Öyle bir ceza olamaz. Kabul etmediler. O heyeti bildiğim kadarıyla onları FETÖ'den şu anda içeri aldılar.
Daha sonra bir cellat grup gelmişti. Geldiği gibi bu çocukların ve büyükleri dahil olmak üzere hepsine onadı. Dolayısıyla bu Yargıtay'da bozulduğu gibi Mahsuni Karaman dedi biz bunu değerlendirelim. Kendimi dinleteceğim dedi. Neyi varsa bana tekrar getir. Neyse biz bu dosyayı tekrar olduğu gibi getirdik. Mahsuni Karaman'a verdik. Götürdü. İkinci ara verdi. Onlar dikkate aldılar. Tamam dedi. Süreç zaten devam ediyor. Biz kapları dedi bu video doğrudur. Mazlum İçlidir. Ancak bu 7 Ekim gibi gözükmüyor. Ağaçlar çok çok daha yeşil. Bu mesele daha 3. 4. ay gibi gözüküyor. Dedi, öyle bir şey olamaz. 7. ayda Ekim'de bu kadar yeşil olamaz. İtiraz etti. Mahsuni Karaman avukatım da dedi ki ben asla mazlumu bırakın, tahliye edin, beraat edin demem. Siz isteyin, ben delil getireceğim. Siz isteyin, ne kadar isteseniz ben o kadar getiririm. Ben sizi tatmin ettikten sonra sizle vicdanınız dedi. Siz isteyin. Tabi burada dedi mazlumun dedi çocukluk fotoğrafları, cezaevindeki fotoğraflarını, videolar varsa dedi onları gönderdim. Bunları da topladım gönderdim. Ve biz gittik heyete savcılığa sunduk. Dedi ki heyet gönderin, bilirkişi heyeti gönderin, düğün yerine gönderin. Savcılık tarafından ağaç bilimidir, kadastro memurudur, bilmem kimler, 2-3 kişi heyetle birlikte köye gittik. Köye gittik, yeri ölçtüler. Tabii o videoda çektiğimiz, mesela o çekilen düğün videosunda çekilen açıyı orada tut. Evet, adam bakıyor, evet budur. Taşı gösterir, evet budur. Yani adam elimizdeki videoyu izledi ve oradaki ağa teşhis ettiler, tespit ettiler. Onlar da onay verdi. Evet, bu mevsim evet doğrudur. Ekim'dir, 7 Ekim ayı. Da netleşti. Kararımızı aldık, geldik. Şimdi o Sedat Çoban'ın vermiş olduğu ifadede bir kişinin böyle yan çekilmiş fotoğrafı var. Budur demişti. O fotoğrafı da bilir kişi suzum ona televizyona göndermişler. O zaman televizyondaki kişi de olabilir demiş. Mazlum olabilir. O eylemdeki kişi mazlum olabilir demişti. Şimdi daha sonra bizden fotoğraflar istenmişti ya heyet. Biz o fotoğrafları olduğu gibi göndermiştik. Onlar da o heyet o fotoğrafı aynı kişiye, bilir kişiye televizyona gönderiyorlar. TRT'ye. Bu sefer onlar o fotoğrafları hepsini tek tek değerlendiriyor.
Hayır efendim, o eski fotoğraf mazlum değil. Şu anda gelen kişi mazlumdur. O geçmişteki kişi mazlum değil, alakası yoktur. Dolayısıyla o da çürütüldü. Sedat Çoban'ın ifadesi ise bir arkadaş cezaevindedir. Demiş bu da var. Fotoğrafını göstermişler ya gözaltında. Demiş bu da var. Oysa çocuk cezaevinde. Birine budur demiş, çocuk askerde. Birine budur demiş, o an hastanede yatıyor. Bunlar hepsi resmi kayıtlardır. Savcı, hakim, heyet bu ifadeleri görünce tutarsızlıktan ötürü bunun ifadesinde şey görmediler. Doğru görmediler. Onu da çürüttüler.
Geçersiz sayıyor.
Geçersiz saydı. Tabii ki bu da öyle gitti. Hiçbir delil kalmadı. Ne yaptık? Gittik. Gelin damadın ifadesini aldık. Babanın ifadesini aldık. Köyün muhtarı var. Bir de bölge muhtarı var.
Telefon görüşmesi de var galiba yani. O gün orada olduğunuza dair.
Tabii tabii. HTS kayıtları hepsini toplamış. Bunlar zaten var orada.
Evet.
Bunlar dışında şu anda bahsettiğim. Onlar zaten önceden var. Şimdi gelin damat, damadın babası, köy muhtarı bir de bölge muhtarı vardır. Aynı zamanda gitmişiz karakoldan o güne dair burada düğün olup olmadı. Çünkü izin almadan düğün yapmazlar kimse. Karakoldan izin belgesini bulmuşuz. Aynı zamanda biliyorsunuz bizim adettir. Gelinler düğün kartını saklarlar. Biz o kartı da bulduk. Gelin sandığından, kafesinden aldık, ona götürdük. Bunların hepsini sunduk oraya. Yani hiçbir delil kalmadı.
Sonuç?
Şimdi bu süreç tabii bu süreç ortalama 1,5 yıl sürdü biliyor musunuz? Bu Yargıtay'dan geldikten sonra 1,5 yıl sürdü. Hep mazlum üzerinde döndü artık. Geldik işte 2020 avukat dedi tamamdır. Beratını istediler. 27 gün talok attılar. 27 gün sonra biz mazlumu alıp geleceğiz. Tamam. 27 gün sonra avukatım gitti, Sayın Mahsuni Karaman. Gitti. Öğleye doğru ben aradım, cevap vermedi. En son döndü bana dedi, valla sana bir şey söyleyeyim, tedirgin olmayın. Bazı şeyler değişti dedi. Hayırdır? Dedi aynı savcı hakim şu anda o berat ifadesini hayır efendim biz tekrar yargılanmasına ya cezalandırmasına karar vereceğiz. Fazla uzatmayın bu konuyu. Akşama doğru tekrar arada dedi haydi gözün aydın dedi, çocuk berat etti.
Çocuk beraat etti dedi. Biz hazırlandık. Dedi biletini al, yarın saat 11'de ben çocuğu uçaktan gönderiyorum. Bu akşam bendedir. Ben birazdan gidiyorum cezaevinden alıyorum. Ben hemen telefonu açtım, biletini aldım. Bir saat sonra tekrar aradı dedi bileti iptal et. İkinci ağır beratını vermiş. Dördüncü ağır hiç alakası olmadığı halde dedi büyük ihtimalle bu kesinleşti. Bir siyasi el uzatıldı buna. Dördüncü ağır itiraz etmiş çocuğun cezalandırılmasına. Şimdi dolayısıyla bunu beklemiyor muyduk? Tabii bekliyorduk. Çünkü neden sistemi biliyoruz. Çünkü sorun mazlum değil. Mazlumun eğer gerçek anlamda bırakılsaydı, o dosyası düşseydi kumpas boşa çıkacaktı. Mazlum bırakılmış olsaydı o diğer dört çocuk bırakılmak zorunda kalırdı. Yani mazluma verilen ceza bütün hukuksuzluğun kararın özetidir. Mazluma verilen ceza hukuk intikamıdır.
Peki Yargıtay ne karar verdi? Sonuç olarak Yargıtay ne karar verdi?
Yargıtay cezalandırdı o zaman. Cezalandırdı, yani Yargıtay değil, dört ağır ceza verdi, Yargıtay'a gönderdi. Yargıtay'a tekrar gönderdik. İşte daha yeni bundan bir hafta önce Yargıtay olduğu gibi bu dosyayı onadı. Evet onadı. Çünkü neden?
Şimdi Mazlum ne kadar ceza aldı?
Yasin Börü bir roldu.
Mazlum nasıl bir ceza aldı?
Mazlum 124 yıl 5 defa ağırlaştırılmış müebbet aldı.
5 defa.
5 defa ağırlaştırılmış müebbet aldı. Şimdi dolayısıyla mazlum tabii mazlum şahsında Kürt
Peki.
yani
Şimdi
bilmiyorum yani o evet.
mesele anlaşıldı. Şunu sorayım. İnsan Hakları Derneği bir kampanya başlattı Mazlum'la ilgili. Süreci iyi bilen Mazlum'un babası olarak kamuoyuna bir çağrınız var mı? Adil yargılanma da ilgili, adaletle ilgili, adalet talebiyle ilgili İHD'nin başlattığı kampanya ile ilgili.
Şimdi tabii bir baba olarak ben bunu başta söyleyeyim. Bir de benim arkadaşım gibi, yoldaşım gibi. Benim Öyle biz büyüdük, beraber büyüdük çocuklarımla. Şimdi şöyle, Sayın Eren Keskin Hoca bu konuda duyarlılığını gerçekten de gösterdi. Beni de aradı bu konuda, benimle paylaştı. Öyle bir şey yapıyorum, cezaevine de gidiyorum. Öyle bir imza kampanyası oluşturacağım, ne diyorsunuz? Vallahi dedim tabii ki bu mazlum şahsında bütün oradaki arkadaşlara inşallah vesile olur. Yani sadece mazlum olayı değil tabii, bir baba olarak mazlumun bir an önce çıkmasını yani temenni
Sidar Ahmet.
52-56 kişi öldü.
Evet.
Yani şu anda öyle bir şey ortaya çıktı ki mazlumcular Yasin Börü de ölmemiş olsaydı. Keşke o insanlar da ölmemiş olsaydı. Yani sonuçta neden sadece Yasin Börü, neden sadece mazlum İçli? Ha, onun için tabii ki benim umutlarım vardır. Asla da olmaz. Beklerim. Her zaman biliyorum ki mazlum suçsuzdur. Ben vicdanımı biliyorum, yüreğimi biliyorum. Ben mazlum benim yanımda. Bunu sadece ben değil, binlerce insan bunu biliyor. Ben bunu bütün halkıma havale ediyorum. Ben eminim ki bu konuda bu halkım, bu insanlarım bizi seven, biraz yurtseverlik duygusu, Kürt duygusu olan hiçbir fark etmez. İdeolojik düşüncesi ne olursa olsun. Bu konuya sahip çıkmak zorundalar. Çünkü sadece biz değil, bizim şahsımızda, ailemiz şahsında, mazlum şahsında bütün Kürt halkı yargılanıyor. Cezalandırılmak isteniyor. Bu kadar nettir. Ha, onun için bu bilinçle yaklaşmak lazım. Bu temelde yaklaşmak lazım. Ha, onun için mazlum suçsuzdur. Cezaevine girerken 14 yaşında, şu anda 24 yaşına girdi, 23 yaşına girdi. Kocaman bir genç olarak ama gerçekten bir baba olarak ben onu yarın ak sakalı, ak saçlarıyla onu cezaevinde görmek istemiyorum. Suçsuz bir şekilde ben onu o şekilde görmek istemiyorum. Yani yeter artık diyorum. Eğer Türkiye aydınları, Türkiye insanı, vicdan sahibi olan kim varsa buna karşı çıkmak zorundadır. Bu vicdan meselesi, başka bir şey
Peki.
değildir. Yani eğer mazlum suçlu olmuş olsaydı eminim sen de bu programı yapmazdın. Ben de bunları şu anda bu kadar yani şey yapmazdım. Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Zaman ayırıp yanımıza katıldınız. Tabii ki çok çok geçmiş olsun dedim başlangıçta. Bu bir Kürdistan tabii ki hikayesi.
Teşekkür ederim.
Herkesin bu konuda gerçekten duyarlı olması gerekiyor. Sessiz kaldığımız için, yeteri kadar duyarlılık göstermediğimiz için bütün bunlar oluyor.
Yani
Çok çok teşekkürler. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun. Aslında işin doğrusu şu. Recep Tayyip Erdoğan istediği için bütün bunlar oluyor. O zaman bunun karşısında da vicdan sahibi olan, bu adaletsizliğe karşı çıkan herkesin sesini yükseltmesi gerekiyor. Böyle olduğu zaman Recep Tayyip Erdoğan da geri adım atacaktır. Bu kadar hukuksuzluğu, bu kadar adaletsizliği, bu kadar zulmü kolay yapamayacaktır. Bu kadarını diyelim, kapatalım. Bir kısa araya gideceğiz. Saat başında yeniden buradayız. Hewler'i konuşacağız, Hakan Fidan'ı konuşacağız, sivil katliamı konuşacağız. Birazdan görüşmek üzere.